Obam, atalarım, atalarımın ataları tam 1000 yıldır o dağlarda.
Bu dağların tapusu sende mi?
Tarihin tapusu olmaz.
Derdin nedir?
2 günde burayı boşaltın, herkes kârlı çıksın.
Satılık değiliz.
Dinleyelim be abi, cazip bir teklifi vardır belki.
Belki de o çadırlar orada sonsuza kadar kalacak. Ve belki de siz onları sonsuza kadar ancak helikopterlerinizle izleyebileceksiniz.
Rüzgarı görüyor musun? Göremezsin. Sen rüzgarı göremezsin ama ben sizin yapacağınız evleri görebiliyorum.
Nişanlımı bu dağlılarla baş başa mı bıraksaydım? Ne bakıyorsun sen?
Bu adamlar yarın obayı boşaltın diye daha kalabalık gelirse ne ederiz?
O zaman savaşırız Melik.
Dağlar Delisi yepyeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.